Herkese selamlar. Ben Onur Kahraman, Coldwell Banker Park Gayrimenkul Ofisi'nden. Bugün sizlere Dubai'de Business Bay bölgesinde bulunan Rove projesinin tanıtımını gerçekleştirmiş olacağım. Rove projesi iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğinde bitmiş olacak. Projemizde gördüğünüz gibi şu alanda üç kat aşağıda, üç kat yukarıda olacak şekilde altı katlı otoparkımız var. Ayrıca sosyal alan olarak da yine ilk katta bir sosyal alanımız var. Ayrıca yine, e, yirminci katta bir sosyal alanımız var. Yine yirmi beşinci katın üstünde de bir sosyal alanımız mevcut olacak. Tamamen bulvara cepheyiz. Bu cephemiz burjkhalifa manzaralı. Öyle söylemiş olayım size. Tamamen önü açık. Buradan satın almalar yapabilirsiniz. Şöyle gösterecek olursam köşe daireler iki artı bir, şu orta daireler bir artı bir ve şu orta dairelerde stüdyo. Gördüğünüz gibi. Yine böyle bu şekilde devam ediyor. Yine köşe dairelerimiz iki artı bir, bu dairelerimiz bir artı bir ve şu dairelerimiz de stüdyo daire olarak devam ediyor. Şöyle devam edelim. Bulvarı görüyorsunuz. Şurası Business Bay kanalı. Kanalın karşı tarafında buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Projemizin arka tarafında yine park alanımız var. Şuraya inşaat yapılacak. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Burada sosyal olarak bir havuzumuz var. Yine aklınıza gelebilecek bütün sosyal aktiviteler bu projede mevcut. Business Bay Dubai'nin en değerli bölgelerinden birisi. Downtown'la beraber zaten karşılıklı bölgeler. Downtown'la beraber en iyi lokasyonlardan birisi. Havalimanına yine on on beş dakika mesafede, Dubai'nin Marina bölgesine yirmi yirmi beş dakikalık mesafede, yine J V C bölgesine de on on beş dakikalık mesafede. Yani bu projeden alım yaptığınız zaman kazanmama şansınız yok. Yaklaşık olarak yüzde yirmi yüzde yirmi beş kazanma şansınız var. Ayrıca bunu dolar döviz üzerinden kazanıyorsunuz. Yıllık kira olarak da yüzde on ila on iki arasında döviz kira getirisi alma şansınız var. Şöyle de bir ek bilgi vereyim. Bu projede iki bin yirmi yedinin ilk çeyreğine kadar yüzde elli ödeme yapıyoruz. Anahtar tesliminde de geri kalan yüzde ellisini ödeyerek dairemizi teslim alıyoruz ve ondan sonrasında kiraya vermek isterseniz de yine bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kısa vade ve uzun vadede dairenizi kiraya verebiliriz. Kısa vadede verirseniz bu oranlar az önce bahsetmiş olduğum yüzde on on iki oranları yüzde on üç, on dört, on beşlere çıkartma şansımız var. Uzun dönem kiralamalarda da yüzde on, on bir, on iki bandında kira getiriniz döviz üzerinden olabilir. Bu projede yani Rove projemizde fiyatlarımız stüdyo dairelerde bir milyon dirhemden başlıyor. bir artı bir dairelerimizde bir buçuk milyon dirhemden başlıyor. iki artı bir dairelerimizde ise iki milyon dört yüz bin dirhemden başlayan fiyatlarımız var. Bu proje size nasıl bir avantaj sağlıyor? Business Bay bölgesinde olduğu için Business Bay şu anda yüzde yüz doluluk oranına sahip ve bu yıllarca böyle devam etmiş olacak. Buradan bir satın alma yaptığınızda yıllık yüzde on on iki arasında uzun vadede döviz üzerinden kazanma şansınız var. yüzde yüz dolu. Kısa dönemde de yine bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Kısa dönem kiralamaları da biz yapabiliriz. Burada da oransal anlamda yüzde on üç, on dört, on beşlere çıkma şansımız söz konusu. Dediğim gibi proje size kazandıracak bir proje. Daha detaylı bilgi ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Onur Kahraman, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. Herkese selamlar.
Habibi, come to Dubai.